Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere muhteşem çıtır börek tarifiyle geldim. Üzeri pul pul dağılan, içerisi kat kat kabaran muhteşem milföy tadında bir börek oldu. Evet, şu şekilde iç dokusunu da gösteriyorum. Görüyorsunuz, gerçekten dokunmadan pul pul dağılan muhteşem bir tarif oldu. Lafı daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum. Bakalım sizler de beğenecek misiniz? İyi seyirler dilerim. Yoğurma kabımın içerisine 2 su bardağı ılık suyumu alıyorum. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Dolu dolu bir yemek kaşığı toz şekerimi de ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumu da ilave ediyorum. Sıvı malzemelerimi güzelce karıştırıyorum, şeker ve tuzumun erimesi için. Ben bu tarifim için bir adet yumurta kullandım. Yumurtanın sarısını üzeri için ayırdım. Beyazını hamuruma karıştırıyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra toplamda 5,5 su bardağı unumu azar azar ilave ederek güzel bir hamur olana kadar yoğurma işlemine başlıyorum. Öncelikle böyle bir spatula ile karıştırıyorum. Hamurum koyulaşana kadar, koyulaştıktan sonra spatulayı çıkarıp elimle güzel bir hamur olana kadar yoğurma işlemine devam ediyorum. Bütün tariflerimi elimden geldiğince anlaşılır ve de pratik bir şekilde vermeye çalışıyorum. Şayet unutmuş ve atlamış olduğum bir bölüm varsa videomun yorumlar kısmından ulaşırsanız gördüğüm an dönüş yapıyorum. Evet, bu şekilde görüyorsunuz hamurum çok güzel bir şekilde toparlandı. Yoğurmuş olduğum hamurumu tezgahıma alıyorum. Şöyle güzelce toparlıyorum ve eşit parçalara bölüp cevizden bir tık büyük bezeler oluşturacağım. Bezelerim çok küçük olduğu için ben hamurlarımın hepsini tek seferde kullanacağım. Toplamda 12 adet beze oluşturdum. Siz dilerseniz 6'şarlı olacak şekilde de yağlama işlemi yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde cevizden bir tık büyük bezelerimi oluşturuyorum ve bir kenara alıyorum. Bütün hamurlarım bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Evet, almış olduğum bezeleri hiç bekleme yapmadan bu şekilde tezgahıma alıyorum. Hafif hafif unlayarak pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum. Her zaman söylediğim gibi tadından, dokusundan, kıvamından emin olmadığım hiçbir tarif sizlerle paylaşmıyorum. Malzemelerinizin ziyan olmaması için elimden geldiği kadar tüm püf noktalarını söylemeye çalışıyorum. Tüm püf noktalarını kaçırmamanız adına videomu atlamadan izlemenizi önemli rica ediyorum. Evet, bütün hamurlarımı bu şekilde pasta tabağı büyüklüğünde açıp bir kenara alıyorum. Ben böreğimin ara katlarına sürmek için 100 gram kadar tereyağı ve yarım çay bardağı sıvı yağ erittim. Eritmiş olduğumuz yağın sıcak olmamasına dikkat edelim, hamurumuzu çürütmesin.
Ve böyle bir tabağa görmüş olduğunuz gibi bezelerimi alıyorum ve her katına yapmış olduğum sıvı yağ tereyağı karışımından bol bol sürüyorum. Bütün hamurlarım bitene kadar aynı işlemi tekrarlıyorum. Evet arkadaşlar, siz videomu izlerken benim de sizden ufacık bir ricam olacak. Sizinle ilk defa bu videoda karşılaşıyorsak bu ve bunun gibi güzel tariflerim için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve yepyeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zil sesini açmayı unutmayın lütfen. Kanalımın büyüyüp çok güzel bir yerlere gelmesi adına sizin desteklerinize çok ihtiyacım var ve ben sizin destekleriniz sayesinde kanalımın büyüyüp güzel bir yerlere geleceğine gönülden inanıyorum. Ayrıca beğenmiş olduğunuz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan dostlarınızla ve arkadaşlarınızla da paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Videomun yorumlar kısmına tarifimle ve kanalımla alakalı görüş ve düşüncelerinizi bildiren olumlu olumsuz yorumlarınızı bekliyor olacağım. Şimdiden destekleriniz için çok ama çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, ben sizinle sohbet ederken bütün hamurlarımı yağladım. Üzerini naylonla kapattım. 10-15 dakika dinlendirdim. Ve dinlendirmiş olduğum hamurumu tekrardan tezgahıma aldım ve bir merdane yardımıyla bu şekilde açıyorum. Hamurumun özellikle kenarlarına basmaya özen gösteriyorum. Kenarları kalın olmaması için. Bu şekilde çevire çevire her tarafı eşit kalınlıkta olana kadar açabildiğim kadar açıyorum. Gerçekten tadıyla, dokusuyla, görüntüsüyle inanın muhteşem oldu. Bol bol yapıp buzluğa atıp dilediğiniz zaman çıkarıp ısıtıp gönül rahatlığıyla tüketebileceğiniz harika çıtır börekler yaptık. Ne diyoruz? İnşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız. Evet, hamurumu açabildiğim kadar açtım. Özellikle kenarlarına basmaya özen gösterdim. Kenarlarının kalın olmaması adına. Ve tavamın içerisinde eritmiş olduğum sıvı yağ tereyağı karışımından tekrardan bu şekilde elimle her tarafına sürüyorum. Tabi bu esnada ısıtmış olduğum tereyağı dondu. Tekrardan ısıtma gereği duymadım ve fırçayla süremeyeceğim için bu şekilde elimle her tarafına güzelce sürdüm. Yağlamış olduğum hamurumu bu şekilde katlıyorum. 4 parmak kalınlığında olacak şekilde katlıyorum. Hamurumu katladıktan sonra yine 3 parmak kalınlığında olacak şekilde keseceğim. Kesmiş olduğum hamurumu tekrardan bir 10-15 dakika daha dinlendirme işlemi yapacağım. Evet, üzerine bu şekilde bastırıyorum ki her tarafı eşit kalınlıkta olsun. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz içerisinde maya olmamasına rağmen gerçekten hamurum çok güzel bir hal aldı. Bu şekilde 3 parmak kalınlığında kesiyorum. Tahtamın üzerine alıyorum. Üzerine kapatıp 10-15 dakika daha dinlendiriyorum. Sonradan yağlamış olduğum yağ çok koyu olduğu için dinlendirme işlemini dışarıda yaptım arkadaşlar. Siz erimiş yağdan yağlayacaksanız buzdolabının üst kısmında bekletebilirsiniz.
Evet, görmüş olduğunuz gibi 10-15 dakika bekletmiş olduğum hamurumu alıyorum. Bu şekilde dikdörtgen form olacak şekilde açıyorum. Önce elimle bastırıyorum ki hamurumun katları kaybolmasın. Sonradan böyle bir oklava yardımıyla dikdörtgen olacak şekilde hamurumu açıyorum. Ben böreğimin iç harcı için kurumuş kaşarlarımı rendeledim. İçerisine biraz beyaz peynir, bir tutam maydanoz ve bir tatlı kaşığı pul biber ilavesi yaptım. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde karıştırıyorum ve dikdörtgen şekilde açmış olduğum hamurlarımın içerisine aşağı yukarı 2 yemek kaşığı kadar koyuyorum. Ve şekilde görüldüğü gibi böreklerimi şekillendirip bir kenara alıyorum. Ben bu şekilde peynir kullandım arkadaşlar. Siz dilerseniz bu böreğimizi patatesli, ıspanaklı, kıymalı da yapabilirsiniz. Gerçekten her haliyle muhteşem olacaktır. Evet, iç harcımdan yerleştirdim ve görmüş olduğunuz gibi katlamalar yaptım, bir kenara alıyorum. Bütün hamurlarım bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. Görüntüsüyle ve lezzetiyle favoriniz olacak harika bir çıtır börek tarifi arkadaşlar. Şayet tarifimi denerseniz sonuçları yorumlar kısmından benimle paylaşmanızı önemli rica ediyorum. Evet, son hamurumu da aynı şekilde açtım. Bu şekilde peynirimi yerleştirdim. Şekilde görmüş olduğunuz gibi güzelce katlıyorum. Kenarlarını özellikle bastırıyorum ki kaşar eriyip akmasın. Bu şekilde hazırlamış olduğum böreklerimi yağlı fırın kağıdı sermiş olduğum tepsime alacağım. Ben bu böreklerimi 200 derece fırında 25 dakikada pişirdim. Her zaman söylediğim gibi fırınımızın marka ve kalitesine göre pişirme süresi uzayıp kısalabilir. O yüzden böreklerimizi kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterelim. Evet, böreklerimi bu şekilde fırın tepsime alıyorum. Tam da bu esnada fırınımı 200 derecede ısınması için açtım. Sıcak fırınımıza göndereceğiz böreklerimizi. Ayırmış olduğum bir adet yumurta sarısının üzerine bir tatlı kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Yumurta sarısı ve sıvı yağımı güzelce karıştırıyorum. Ve böreklerimin her tarafına gelecek şekilde güzelce sürüyorum. Yumurta sarısını sürmüş olduğum böreklerin üzerine bu şekilde bir bıçak yardımıyla çizikler atıyorum. Ve önceden ısıtmış olduğum 200 derece fırınıma pişmeye gönderiyorum.
Evet arkadaşlar, böreklerim fırından çıktı. İlk sıcaklığı geçti. Sıcağıyla üzerini kapattım. Güzelce 5-10 dakika dinlendirdim. Dinlendirmiş olduğum böreklerimin son halini sizlerle paylaşmak istiyorum. Görüyorsunuz gerçekten dokunmadan pul pul dağılan muhteşem bir lezzet oldu. Görüntüsü, kıvamı, lezzeti inanın harika. Bayatladıkça lezzetine lezzet katan muhteşem bir tarif. Evet arkadaşlar, siz böreklerimin son halini izlerken ben de size veda edeyim. Bir videomun daha sonuna geldim. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.